Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte D L S iki bin yirmi beş oynuyoruz. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu oyun asıl sarıyor ya. Güzel oyun. Karşı biraz pro, evet. Ama benden iyi oynayamaz arkadaşlar. V S atarız der, diyecektim de yok yani. Atamayız. Çünkü aynı internet olması gerekiyor. E, bu arada arkadaşlar, eğer elli abone olursam şey yapacağım. E, canlı yayınlara gireceğiz arkadaşlar. Canlı yayınlarda Brawl Stars'ta falan V S yapacağız. İşte oyunlar oynayacağız öyle. Bakın şimdi. Topu aldım. An gole gideceğim. Bak, topu alırsam gol. Bakın arkadaşlar, yani pro mu? Hayır. Bak şimdi topu aldım ya. Bak şimdi dur. Bura önemli bak. Alamadım. Alamayabilirim evet.
He steps up to steal the ball.
Bak şimdi. Aha gol. Ah, kötü at. İleri atacağım da diğer tarafa atacaktım, atamadım. Tamam bak gol. Şomaz mı? Açıyorum arkadaşlar ya. Bende de bir şomaz var. Aa bak gol. Baba. Şomaza bak ya. Üf. Bir daha konuşmayayım vallahi var ya. Konuştum konuştum gol atamıyorum. Aa gol.
Scalvini tackles.
Atamadık lan yine. Kariyer. Hayat bana küsmüş arkadaşlar. Gol atamıyorum. Çok kötü vurdum ya. İlk yarı bir tane gol atacağım. Eğer ilk yarı gol atamazsam bronz kart alacağım. Bütün paramı. sekiz yüz T L'm var şu an. Baktım videoya girmeden önce. Eğer atamazsam bütün o parayla atacağım. Aha kırk beşte durdu. Aha tak bir tersi gitti gol. Almıyorum. Zaten efsanevi falan biriktiriyorum. İyi oldu. Almadık. Görevimi yerine getirdim.
Bu arada yorumlarda görev verebilirsiniz. Şu kadar bu maçta şu kadar gol yap. Şu oyuncuyla bir maç içinde şu kadar gol at, şu kadar asist yap. Görev verebilirsiniz. Yapmaya çalışacağım. Hatta yaparken videoyu da çekeceğim. Bak bak Mbappe'nin şu koşuya bak. Arkadaşlar ben bir ara orta açayım derken yanlışlıkla gol atmıştım. Bak kaleciyi de çağırdım. Heh, Coman. Bununla yanlışlıkla arkadaşlar a, bu şekilde yaptım. Gol oldu. Gördünüz mü arkadaşlar, çok proyum.
Now Bartra.
Keşke aynı internetle şey yapsa yani şeydi.
He's got control of the ball.
V S'ler aynı internet olması gerekmesi güzel olurdu. Yayınlarda falan V S atardık.
He's got the ball and is in.
Bir tane uzak çekek, hep yakın mı ya? Yakın olmaz.
Here's a fantastic chance to score.
Yine kaleci çağırdım. Bir tane de şöyle atacağım.
He's put some power behind it. He tried to head out but just couldn't place it.
Bunu zaten iyi atmadım. Bak A'la basmışım ya, C'ye basacağım.
Search of more goals. He's played it long.
Ya bak şimdi bu atak gol olacak.
Caliber of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Atağa eğer çıkabilirsem gol. Niye çıkamayayım ki aslında?
He's headed the ball forward.
Bak ne dedim? Hep noob çıkıyor karşıma ya. Noob baba hep çıkıyor. Noob babalar.
Passed around.
Çok noob bunlar.
Rodriguez. Pass there.
Bu kadar ya.
Well, surely all we can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. Gakpo shoots. It didn't trouble the keeper.
Biraz daha bassaymışım daha iyi çekermiş.
That pass could have been better. I wouldn't be surprised if he gets the player of the match award.
Bak bu az önce vurduğum Coman benim için Messi gibidir arkadaşlar.
He misjudged the pass.
Bak şimdi. Neden Messi gibi? <laughs> Ha bu olmadı. Kay ayağımı vurdu.
Balls with the ball.
Ya keşke salsaymışım adamı. Güzel bir free kick daha.
We're entering injury time.
Oradan gol atardım.
Yok lan, atamazmışım. Aa, direğin yanından geçti. Maç bitti ya.
And the referee blows. Well, no arguments there. A great performance from
Bir tur oynamayacağım, kısa olur. Çok kısa olur video. Bir tur daha atalım. Oo, karşı full bronz. Arkadaşlar otuz tane atalım.
Formation has been popular in recent years.
Tamam, otuz atamam. on atarım. on atmaya çalışacağım, on tane. Bakalım on tane atabilecek miyiz?
Coman with the run.
Çok abandım. Bence on tane atarım ya. Rahat atarım. Baksanız abi, takım yok bile.
Oh, so close there.
Tamam mı? on tane atmaya çalışacağım. Hadi bakalım başlasın görevimiz. Atamazsam dört tane bronz kart alayım. Lan on bir dakika oldu ha. Dakika on bire geldi. Vallahi yapamayacağım görevi galiba. Hayır hayır hayır, çıkma çıkma çıkma. Yes. Ya. Aha, dakika yirmi iki abi, ne yapacağım ben? Hayır, dört bronz kart almak istemiyorum şu an.
Wins the ball. He's waiting to pull the trigger. Well, he certainly made the goalkeeper work.
Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok kötü çok kötü çok kötü. Abi.
That all wrong. Dybala drives forward.
Tamam, bir tane attım. Sakin olur. Sakin olursam atarım.
Well,
Her zaman sakin kalmalıyız arkadaşlar yani.
that's a poor pass.
Hemen hemen hızlı hızlı hızlı. Başlayana kadar beş saat geçti. Lan oğlum. Ha doğru. Touch offside olmuyor. Yapacağım ya, bence yaparım. Ama ikin, ikinci yarı bot olsa da arkadaşlar iyi oynamaya başlıyor. Onun için ikinci yarı olmadan en az altı atmam lazım. İkinci yarı bir anda oynuyorlar. Botlar. İkinci yarı fena oynuyorlar. Fena oynuyor derken yani sayı vermiyor bildiğin. Sakin oluyorum. Atıyorum. Aha, üç tane atmışım ya. Kalan yedi gol kaldı. Hadi bakalım.
Careless pass there.
Arada uzak, uzaktan da atmam lazım. Hep yakına gelirsem dakika bayağı gidiyor arkadaşlar.
That's how it's done.
Yapamam.
twenty-five goals already. What a signing he's been.
İlk yarı bitecek hadi ya. Kaldı altı. İkinci yarı vallahi altı tane atamam büyük ihtimalle. Bak ikinci yarı iyi oynuyorlar.
He's moving it around.
Bir de yani şimdiden altı tane atamadım. Hayır. Hayır. Ya. on tane bronz kart alacağız galiba arkadaşlar. Hadi lan bitmeden. Bitmeden hadi.
That's great determination.
Koş Dybala. Vur.
Reflexes from the keeper.
Moralim sıfır. Ya niye on tane ya? Ben malım arkadaşlar ya. Acil gol. Hıp hızlı gol atmam lazım. Uzaktan vursam kurtarma şeyi var. Hadi lan beş tane. Ya zaten kırk dakika, kırk dakika falan var. Şimdi hızlı başladık arkadaşlar. Bu iyi.
Oh, he did really well there.
Hadi lan.
Gakpo on the run.
Aa, nasıl diye atarsın Mbappe ya? Ya bunu atsam var ya. dört tane kalmıştı ya. Yapardım ha. Daha zaten ikinci yarıya daha başlamış, yeni başlamışız. Tamam. Altıncı gol arkadaşlar. Lan! Yapıyorum ha. Şaka maka yapıyorum arkadaşlar. dört gol var.
Back underway.
Şimdi oynamaya başlayacak kesin. Ama bu sefer oynamıyor ha. Normalde hep böyle.
Passed around.
İkinci yarı hep oynuyorlar. Yes. Son üç gol. Yapamayacağım diye korkuyordum. on beş tane atacağız yani bildiğin.
Ah, good passing, good display.
Ama fazla dakika da kalmadı yani.
Well, that's going to be a
Bak. Adam top da alıyor yani. Fazla dakikam yok. Yani şey yapmamam gerekiyor şu an. Bozmamam gerekiyor bu şekilde. Yoksa vallahi yapamayabilirim. Ya kesin bir gol kala yapamayacağım. Ya keşke bir uzaklaştırmasaydım. İleride kimse yok. Aha. Evet sekizinci gol geldi ama yetmişinci dakika geldik ya. yetmiş.
stunning save there.
Ya hayır.
Abi şaka mı? Yine A'ya bastım. Ha tamam, kaldırdı. Yes. Tamam, bu daha güzel goldü. Olur. Böyle de olur ya, güzel. İki gol kalmış zaten ama sekseninci dakika giriyoruz. Şu golü atayım. sekseninci dakikaya girsek de artık var. Artık dakikamız var. Yaparız. Tamam. Rahat yaptık arkadaşlar. Tam maç sonucu on bir sıfır ya da on sıfır yaparım.
Steps up to steal the ball. This is a player who's making it all happen.
Şimdi son golümü de yapıyorum. Komando yapacağım. beş dakika. beş dakika. Arkadaşlar beş dakika. Hayır. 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 Keşke atsaydım. Onu keşke atsaydım. Hayır, seksen sekizinci dakikaya girdik. Hayır. Bu atakta gol attım atmadım. Maç bitiyor. Son atak. Ata bitirdi. Ata bitirdi. Koş. Top al, top al, top al. At hemen, pas pas pas. Adama gitmesin ya, gitmesin. Ya hayır. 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 Almıyorum. Almıyorum, hayır. Bir reklam izin var, param olsun ya. Evet. Reklamı izledim, para geldi. Aslında şöyle bir şey aklıma geldi. Bronz kartları aslında satıp şey yapabilirim. Evet. Bu şekilde yapabilirim. Ya bunu yükseltip de ne yapacağım sanki ya. Ama bu da para istiyor. Bir dakika, tam böyle istiyorum da şu yan taraflara geçmiyor. Kaç T L istiyor ki? Baya para istiyor ya. Tam bari on beş gelsin. Oo. Bendeki zaten bu. Bunu alacağım abi. Tamam. Bari yükselelim. Biraz yükselsin. Tamam. Şimdi bu üç bronz kartı alacağım. Aa, üçünü alamıyorum. Bir tane tek alabildim.
Tamam, ikinciyi de alacağım. Kontrasyon işte nedir o koçlardan yapacağım. Şimdi ya şimdi bir maç daha yapmam lazım Real Madrid. Oğlum para bir anda birikti lan. O zaman arkadaşlar ben Real Madrid'le maç yapayım da. Dakika çok oldu. Ben maçı yapayım, maçın skorunu size göstereyim. Direkt. Gol atınca pozisyonları göstereyim arkadaşlar. Şimdi maça giriyorum. Evet, gol attım şimdi.
You have to say that opener has been coming. They fully deserve to be ahead.
on altı metreden. Şöyle bir tane gol attık. Evet, ikinci gol geldi. on beşinci dakika, bu yirminci dakika. Topu direkt aldım geldim gol attım.
Some great teamwork set up that goal.
yirmi metreden atmışız. Böyleydi. Durum iki sıfır. Evet, şimdi Mbappe otuz altıncı dakika.
Confidence to grab more. Let's have a look at that one again.
Bu golümüz şu an yirmi bir metre. En uzak bu değil mi? O yirmi bir nokta üçtü galiba. Böyleydi. üç sıfır. Evet, bu da dört sıfır. Evet, dördüncü gol. Dybala. kırk beş artı bir. Maç dört sıfır arkadaşlar.
In the next stage of the competition.
Evet. Burada altmış T L buldum. Çok iyi. Üçüncüyü aldık. Dördüncü için üç yüz seksen de var. Şu an yani durmuyorlar. Hep değiştiği için alamam. Biriktireceğim yine. Bir tur daha gireceğim. Direkt gol, gol pozisyonu göstermeyeceğim çünkü bayağı uzun oldu video. Sadece arkadaşlar sonucu göstereceğim. Evet, sonuç bu. Çok güzel goller vardı doksana falan, yanlardan uzaklardan. Arkadaşlar moralim bozuldu. yirmi sekiz T L verdi, otuz T L izleyerek aldım ya. Bir dakika. Kırmızı kart yedim boş boşuna bir de ya.
Tane şunu, buna da şuraya tak. Şunu dur, bu değil. Heh, tamam. Şimdi. Yes. Evet arkadaşlar, dört tane aldık. Evet, dört tane aldık değil mi? Evet, aynen dört tane aldım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi satacağım bunları. Hemen satalım. Bunları satamayacağım diye bir şey dedim ama yok. Kaleciliğimizi geldi. Bunu satmayacağım. Bu benim. Teknik direktör. Buna da kondisyon. Kondisyon koç, tamam. Buna da onu basacağım. Tamam. Şimdi takıma girip bunları hemen basalım. Dybala gitti. Çok iyi.